Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bir üç günlük alanla, üç günlük aradan sonra tekrardan sizinle birlikteyiz. Normalde arkadaşlar yirmi yedi Ocak'ta çekmiştim en son dördüncü bölümü. Ondan ertesi gün e, beşinci bölüm gelecekti ama bir takım aksaklıklar ve dinlenmeden, moladan dolayı de, de, yapamadık ama tekrardan devam edeceğiz. Bu bölüm ne yapacağız arkadaşlar? Sizlere anlatayım. Biraz bir üç gün geç geldi ama hala unutmadım arkadaşlar. Şimdi burayı dikeceğim demiştim ya arkadaşlar. Şimdi dikeceğim yavaştan, yavaştan dikeceğim. Arada videoyu durduracağım arkadaşlar. Çünkü hani fazla hani fazla vakit almak gibi olmasın. Zaten çok fazla dikilecek bir şey yok ama şu ufak yer dikilecek arkadaşlar. Şunları şuraları falan dikeceğiz. Arkadaşlar dikerken dikkat etmek gerekiyor. Evet arkadaşlar. Bu şekilde dikiyoruz. Buraya koyayım da arkadaşlar şöyle. Hatta şöyle yakın kameraya alalım. Pardon arkadaşlar. Şöyle bu şekilde. Yakın kameraya da aldım ki yani kamerayı biraz yaklaştırdım ki iyi bir şekilde görün arkadaşlar. Çok bir şey yok arkadaşlar zaten. Zaten arkadaşlar şu şekilde petler de hazırladım bundan önce. Arkadaşlar ge-, ge-, yine aynı şekilde geceden uğraştım. Gece bir gibi yapımlarına başladım. Gece dört gibi, e, dört gibi yap-, yapımını bitirdim arkadaşlar bu şekilde. Arkadaşlar bu ipler neden var diye soracak olursanız şöyle bir tekrardan şöyle uzak uzağa alayım, göstereyim sizlere. Arkadaşlar normalde kabloyu tutması için bunlar. Ee, ısınacağı için arkadaşlar bu şekilde. Ama bir tane eksik kalmış şurada. Bu kaçıncı? Ped iki. Bir saniye arkadaşlar. Eksik olan bir bir saniye arkadaşlar. Evet. Bu şekilde arkadaşlar unuttuğumuz yer vardı. Bir tanesini şu şekilde hallettiğimiz zaman tamamlanmış oluyor. Evet. Hallettik arkadaşlar. Neyse. Bu pedleri arkadaşlar buralara falan koyacağız. Ara kumaş altından. Ona göre hesapladım. Evet arkadaşlar şöyle tekrardan yakın kameraya alalım.
Evet arkadaşlar, bu şekilde öyle arada dikeceğiz. Gördüğünüz üzere. Ama arkadaşlar arada kabloya denk gelmiş burada. Ama olsun arkadaşlar, hem kabloyu tutmuş olur bahaneyle. Ama kabloya gelmemesine dikkat edin. Yoksa bütün şu, şu sistemi bozarsınız. Baştaki, baştaki sistem bozulur. Yani yapacak olanları da ayrıca söylüyorum. İster yapın arkadaşlar, ister yapmayın. Hani siz, orası size kalmış bir şey. Ama ya, yaparsanız daha mantıklı ve uygun olur. Hallettik arkadaşlar. Bir tanesi şu kadar, hepsini etti. Şimdi kalanıyla da buraya diğer olan diğer kısmını halledeceğiz. Şu şekilde şöyle yapsak. Arkadaşlar şöyle bir elde at şey yapsak. Tamam. Şimdi arkadaşlar kalemliğimizden makasımızı çıkaralım. Her türlü arkadaşlar kalem falan her şey var. Bu şekilde arkadaşlar. Öyle makasla kesip bunun ağzını da arada bir yakınlaştırıp uzaklaştırıyorum arkadaşlar. Çünkü daha iyi bir görüntüleme ve izleme açısından iyi bir seçenek olacaktır. İyi düğümlemeniz lazım ki arkadaşlar sonradan hemen çıkmasın. Kumaşla takılı kalsın. Bence burası gayet yeterli arkadaşlar. Şöyle ufaktan böyle emin olmak amaçlı. Evet arkadaşlar. Şimdi sırada bitti. Ve şimdi sırada ikinci olanı var. İkinci olan bu şekilde arkadaşlar. Böyle gördüğünüz üzere dikeceğiz.
Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Arada flash açarak da baktım, sıkıntı yok. Bunları dikiyorum ki arkadaşlar, dikiyorum ki arkadaşlar sonradan sıkıntı oluşmasın. Önemli olan arkadaşlar böyle dikerken kabloya gel kabloya gelmemesine dikkat edin. Eğer gelirse tüm her şey mahvolur arkadaşlar. Ondan dolayı yine arttı arkadaşlar. Artan kısımda da sorun değil arkadaşlar. Şöyle keselim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar şu şekilde. Dikme konusunda bayağı bir iyi, pek fazla iyi olduğum söylenemez ama yani arada böyle ufak da olsa dik, dikmede iyiyimdir arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu dikme konusunda pek biraz amatör olduğum için, yani acemi olduğumdan pek fazla yapamamam iş yapamama anksiyetim var. Ondan dolayı şöyle arkadaşlar uzaktan çekim alalım. Bir kez daha dönmesek hiç fena olmaz. Evet arkadaşlar, bakalım bir eksiklik var mı? Ufak şöyle nokta kadar şöyle var ama onlar dert yapmaz arkadaşlar. Bakalım. Şöyle ufak da olsa dikmeye çalışalım. En azından şu açıklık kapansın arkadaşlar. Tam buradan bir kablo geçiyor gördüğünüz üzere. Bu kabloya ayrıyeten dikkat etmemiz gerekiyor.
Hem nasıl dikilir falan ayrıyeten bu şekilde de göstermiş oluyoruz. Hiç gelmedi arkadaşlar kabloya doğru, şüpheniz olmasın. Şu şekilde şöyle arada bir kablo şöyle ufaktan şöyle dikişler atalım. Bak. Arkadaşlar bunu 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 bu son sonu hallettikten sonra, yani bu dikmeyi hallettikten sonra artık dikme kullanmayacağım bir daha. Ve beşinci bölümde gö gö görüşeceğiz arkadaşlar. Şunu ufaktan dikelim. Sıkıntı yapmasın. En azından yani kalan şeyle hem önlem almış oluruz hem de güvenlik açısından, kablo güvenliği açısından bir gü- güvenliği sağlamış oluruz. Yani bayağıdır arkadaşlar ben de iki gündür, iki üç gündür yapamadığımdan sıkılmıştım. Ben de ben dedim normalde arkadaşlar bu pet, ısıcı petleri bugün bugünden halledecektim gündüzden. E, baktım bir takım işte benim de malum bir takım işlerim de olduğundan yani yetişmez gibisinden e, halle geceden hallettik. Gündüz daha rahat uğraşabilmek için. O yüzden hallettik. Bitti arkadaşlar. Dediğim gibi bundan sonra daha da dikmeyeceğiz. Evet, bu şekilde oldu. Şöyle arkadaşlar ipimizi kaldıralım. Şimdilik bu dikiş ipiyle iş bitti arkadaşlar. İğne iplikle iş bitti.
Şimdi bunu kenara kaldıralım. Arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz üzere yazıyordu zaten. on iki volt altı amper diye. on iki voltluk olduğu için arkadaşlar bir yandan da hava ısıtma açısından ve amper açısından da iyi bir hava ısıtma avantajı sağlayacaktır. Şu şekilde arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle çekelim. Arkadaşlar şöyle bir şey de var. Bu şekilde şöyle çıkmalı bu arkadaşlar. Bu şekilde böyle. Baştan hep göstermeyi unuttuk. Tam unutmuştum arkadaşlar. Şimdi aklıma geldi burada. Bu şekilde radyo şarj aleti gibi. Radyo şarj aletinin e, aynısı arkadaşlar. Eğer bu şekilde böyle şarjınız varsa, radyo şarjı şarjınız varsa eski tip radyolarda bu şekilde takıp onu buraya takıp kullanabilirsiniz. Bunu daha önce arkadaşlar atölyede kullandığım için o yüzden böyle yapışkan izlere falan gö- görünebilir. Kusura bakmayın. Bu şekilde arkadaşlar kablo tesisatı hepsi burada. Arkadaşlar beşinci bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın diliyorum herkese.